Bugün kakaolu puding yapıyoruz. iki kaşık un, iki kaşık nişasta, tepeleme dört çorba kaşığı şeker, iki kaşık kakao ekleyelim. Ölçülerimiz hep tepeleme kaşık olacak. bir kiloya yakın sütümüzü ekleyelim. Rahatça çevirebilmek için, güzelce karıştırmak için ateşte. Ateşe koyalım. Dibi tutmasın. Üst, başına duralım, karıştıralım. Şöyle kaynadı. Şimdi tereyağımız var, bir kaşık ekleyelim. Altını kapatalım. Dolduralım. Soğuduktan sonra buzdolabına kaldıralım. Saat dinlendirelim. Sonra afiyetle yiyelim.